T V sekizin ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugüne kadar gerçekleştirmiş olduğu birçok başarılı projeyle isminden söz ettiren Simetri Söve şirketindeyiz bugün. Firma ortaklarından Muhammed Bey karşılıyor bizleri. Kendisinden önemli bilgiler alacağız. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Ee, öncelikle güzel şehir İzmir'imize hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz bizler de. Öncelikle sizleri tanımak isterim.
Ee, ismim Muhammed Kambur, ee, otuz beş yaşındayım. Doğma büyüme e, İstanbulluyum. Aslen Karadeniz Trabzonluyum. Ee, iki bin on üç senesinde İzmir'e geldim. Yaklaşık beş yıldır, beş yıldır da bu ürettiğimiz malzemelerin e, uygulamasında çalıştık ve bu süreçten sonra e, işletmemizi kurduk.
Çok güzel. Ee, uzun yıllardır sektörde biriktirmiş olduğunuz tecrübelerle şirketi kurmuşsunuz ve bugünlere getirmişsiniz. Ben öncelikle e, sizlerden ufak bir kuruluş hikayesi rica ediyorum. Acaba hangi fikirle ortaya çıkardınız, ilk nasıl başladınız ve bugünlere nasıl geldiniz? Dinleyelim o süreci.
Ee, şöyle aslında kuruluş hikayemiz çok uzun ama şöyle kısa olarak bahsedeyim. Ee, biz iki ortak olarak yani e, yaptığımız işin uygulamasında çalışıyorduk. Yani birebir ortağımla beraber iskelelere çıkıp bu işin uygulamasını yapıyorduk. Ee, ondan sonra bu işin böyle gitmeyeceğini, e, zor olduğuna karar verip üretime girmeyi karar verdik ve üçüncü bir ortak bulup biz bu işin üretimine girdik. E, bu şekilde işletmemizi devam ettiriyoruz.
Peki e, yapmış olduğunuz hizmeti biraz detaylandıracak olursak acaba e, izleyenlerimiz için burada tam olarak neler yaptığınızdan bahseder misiniz?
Şöyle biz e, piyasada söve diye tabir edilen ürünleri üretiyoruz. Nedir söve? Şöyle bahsedeyim. E, eski dönemlerde e, bina cephelerinde taş oymayla yapılan dekoratif e, ürünleri biz bugün günümüzde strafor üzerinde straforu keserek onun üzerini sıvayarak dış cephe malzemeleri dekoratif olarak üretiyoruz.
Peki bu e, söve kullanıldığı alana ne tür faydalar sağlıyor? Neden tercih edilmeli?
Şöyle en büyük faydalarından bir tanesi strafor olduğu için ısı yalıtımı. Yani binalarda, yapılarda ısı yalıtımı avantajı çok büyük. Bir diğer avantajı da E, dekoratif bir görüntü, yani binaya makyaj olarak baktığınızda dekoratif bir görüntü veriyor. En büyük avantajlarından bir tanesi de bu.
Çok güzel. Ee, şimdi ürün üretimi de aynı zamanda sizlere ait. Evet. Ee, bu üretim sürecinde dikkat edilmesi gereken e, belli başlı noktalar vardır elbette. Özellikle kaliteyi elde etmek adına. E, neler yapıyorsunuz bu süreçte? Nasıl gerçekleşiyor üretiminiz ve kaliteyi nasıl yakalıyorsunuz?
E, şöyle biz e, firmamızı kurduğumuzda, e, üç ortak olarak kurduğumuzda ilk önce bu strafor üzerinde e, kullandığımız sıva, mineral sıva e, malzemesinin biz uzun süre Ar Ge çalışmasını yaptık. Çünkü bu malzemelerin üzerindeki sıva e, çok önemli bizim işte. O dökülüp e, ayrıldıktan sonra çok büyük sıkıntılar ortaya çıkıyor. Biz uzun süre Ar Ge çalışmalarını yaptıktan sonra biz bu formülü bugüne kadar, hatta günümüzdeki fiyat artışlarını artışlarında e, dolayı e, dahi öyle söyleyeyim, e, içindeki hiçbir bileşeni bugüne kadar hiç eksiltmeden günümüze kadar bu üretimi yaptık ve bu sayede kalitemizi korumuş olduk.
Çok güzel. Peki e, bu sövenin çeşitleri var mı? E, ne tür gruplara bölünüyor acaba?
Var. E, şöyle e, iç cephe olarak bir dekoratif ürünlerimiz var. Bir de dış cephe olarak ürünlerimiz var. E, bu ürünler e, dış cephede sıvalı olarak kullanılıyor. İç cephede strafor olarak üzeri boyana, boyanacak şekilde kullanılabiliyor.
Peki e, kişinin isteğine göre de tasarım gerçekleştirebiliyor musunuz?
Evet, bizim en büyük özelliklerimizden, piyasada tercih edilebiliyor olmamızın özelliklerinden bir tanesi de bu. Günümüzde biliyorsunuz yapılar birbirlerinden çok farklı. Her yapıya her ürün uyacak diye bir şey yok. Onun için e, mimarlarımız bize çizimleriyle geldikleri zaman, biz bunu özel tasarım diye, özel kesim diye tabir ediyoruz. Geldikleri zaman biz e, mimarlarımızın çizmiş olduğu o tasarıma mümkün olduğunca birebir uyup üretim yapıyoruz.
Ne kadar güzel. E, tabii uzun yıllardır hizmet veriyorsunuz bu sektörde. Bugüne kadar da e, birçok başarılı projeye imza atmışsınızdır tabii ki. Biraz bunları dinlemek istiyorum. Neler yaptık, nerelerde e, varız acaba?
Şöyle, biz Ege bölgesinde birçok yerde varız. E, hatta bizim ihracatlarımız oluyor. Hatta biz bu ihracatlarımızda daha da, yani ihracat yüzdemizi arttırmayı çok istiyoruz. Bunun için yatırımlar yapıyoruz. E, de, yatırımlarımızı yurt dışı kapasiteye yetişecek şekilde ayarlıyoruz. Makine ağımız olsun, her şeyimizi ona göre ayarlıyoruz. E, ayrıca yaptığımız işlere gelecek olursak, bugün e, günümüzde e, mesela TOKİ evlerinde e, bu ürünler kullanılıyor. Biz oralara da malzeme tedariği sağlıyoruz. Onun dışında Aydın'da büyük bir proje yap- yaptık. Yaklaşık bir yıl sürdü bu projemiz bizim. E, orada da e, mimarların çizmiş olduğu e, Projeye uygun üretimler yapıp orada birebir uyguladık. E, Ayrıca İzmir'de e, DESA İnşaat e, olarak faaliyet gösteren e, firmaya e, mesela en son Menderes ilçesinde e, yapılan projede biz birebir çözüm ortağı olarak çalıştık ve çok büyük olumlu e, geri dönüşler aldık. Yani bu şekilde çok örneklerimiz var.
Tabii ki e, sizler de biliyorsunuz ki e, bu başarıyı yakalamak için güçlü bir ekip kadrosu gerekiyor. E, Bunu sağlamışsınız tabii ki ama acaba e, sizler kaç kişilik bir ekiple birlikte çalışıyorsunuz ve ekibinizi oluştururken dikkat ettiğiniz noktalar var mı?
Şöyle e, bizim e, üretimde kendi ekibimiz var. Yaklaşık bir on kişilik bir ekibimiz var. Üretimin dışında bizim uygulamada ekiplerimiz var ve biz bu ekipleri seçerken e, alanında uzman ekipler seçmeye çok dikkat ediyoruz. Çünkü bizim işin birinci sınıf kaliteli malzeme üretsek dahi e, uygulamasını düzgün yapmadığımız takdirde hiçbir anlamı kalmıyor. Bunlara çok dikkat ediyoruz.
Peki biraz da firmanızı farklı kılan özelliklerini dinleyelim sizlerden. Acaba e, müşterileriniz bugüne kadar sizleri neden tercih etmiş olabilir ve bundan sonra neden tercih etmeliler sizce?
Şöyle e, en büyük sebeplerinden bir tanesi iki bin on sekizde biz bu firmayı kurduğumuzda e, ilk günkü formülümüz neyse onu hiç bozmadan bir şekilde kaliteli bir şekilde üretim yapıyoruz. Ve bizim müşterilerimizin genellikle inşaat ustaları ve müteahhitlerden oluştuk, oluştukları için malzemeyi iyi analiz edebilen kişiler ve biz e, bu malzemeyi onlara tedarik ettiğimizde e, geri dönüşü olumlu oluyor. Yani biz kaliteyi bozmadığımız sürece bozmuyoruz da gayet güzel oluyor. Ayrıca biz e, binalarda üret, uygulama yapılacak binalarda önceden müşterimize e, resim çalışması yapıyoruz. üç D boyutlu resimler çizip binanın son halini gösteriyoruz. E, bu da müşterilerimiz açısından avantajlı oluyor. Kafalarındaki soru işaretlerini siliyorlar. Ondan sonra üretime başlıyoruz. Bununla beraber e, işlerimizi zamanında teslim ettiğimizden dolayı tercih edildiğimizi düşünüyorum.
Çok güzel. E, hedefleriniz, planlarınız, e, projeleriniz vardır, devam ediyordur şu anda. E, biraz bunları dinlemek isterim sizlerden. Acaba e, bundan sonraki süreçlerde sizleri nerelerde ve ne yaparken göreceğiz?
E, şöyle bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesi ihracat yüzdemizi arttırmak. E, çünkü iç piyasada belli bir e, marka haline geldik, gelmeye devam ediyoruz.
Yalnız e, dış piyasada e, markamızı dış piyasaya taşımak istiyoruz. Biz bunun için çok yatırımlar yaptık, gayretler ettik ama malum e, pandemi araya girdi, işte e, küresel negatif oluşumlardan dolayı biz bu işlerde yavaşladık ama asla vazgeçmedik, devam ediyoruz. Tam aksine işimizi daha titiz, daha temiz yapmaya gayret ediyoruz. Bununla beraber e, yurt dışında bayileşmek istiyoruz.
Peki biliyorsunuz ki her sektörde olduğu gibi sizler de kendi sektörünüzde belli başlı sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorsunuzdur. E, bu sıkıntılardan biraz bahsedecek olursak ne tür sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorsunuz ve bunlara nasıl çözümler getiriyorsunuz acaba?
Evet, şöyle bizim e, sektörde en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi e, haksız rekabet. Yani haksız rekabet derken neyi kastediyorum? E, bizim yaptığımız işin e, daha düşük maliyetlere, kaliteye önem vermeyip merdiven altı diye tabir ettiğimiz e, üretimleri oluyor. Ve biz fiyat verdiğimizde bu fiyat düşük fiyatlarla çok karşılaşıyoruz. Bu durumda biz bu durumu tabii müşterilerimize anlatıyoruz. Gayet açık bir şekilde anlatıyoruz. Bunu anlayanlar da oluyor, maalesef anlamayanlar da oluyor. Ama biz çok ürün satmak yerine kaliteli ve garantili ürünler satmakta kararlıyız. Diğer bir sıkıntı da eleman sıkıntısı. Yani biz bugün işi bilen eleman bulmakta çok zorlanıyoruz. E, bulduğumuz elemanları da yetiştirirken vakit kaybı, kaybımız oluyor, zaman kaybımız oluyor. Doğal olarak birçok sektörde olduğu gibi de eleman sıkıntısıyla mücadele ediyoruz.
Peki biraz da e, gelecek hedeflerinizden, e, projelerinizden bahsedelim. Acaba bundan sonraki süreçlerde sizleri nerelerde ne yaparken göreceğiz?
Ee, şöyle en büyük hedeflerimizden bir tanesi ihracat yüzdemizi arttırmak ve dış pazarda yer almak. Ee, çalışan sayımızı arttırıp istihdam sağlamak, e, sektörde güvenilir ve kaliteli bir marka haline gelmek, hem memleketimize faydalı işler yapmak, e, hem de sektördeki payımızı arttırmak istiyoruz. E, bu yolda gayret gösteriyoruz.
Peki son olarak izleyenlerimize ve sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Son olarak izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Dış cephe mantolama ve kaplama yaptıracak olan kişilerin mutlaka işi verecekleri firmaları e, araştırıp iyi analiz etmelerini tavsiye ediyorum. E, Dış cephe işini verecekleri firmanın referanslarını mutlaka incelesinler. Çünkü bizim sektörde doğru yapılmayan e, işin geri dönüşü e, daha fazla maliyetlere sebep oluyor. E, Bu da maddi mağduriyetler doğuruyor. E, Mutlaka ama mutlaka firmaları araştırmadan iş sözleşmeleri imzalamasınlar. E, Bu çok önemli. Piyasada doğru yapılmayan iş, özellikle dekoratif mantolama anlamında doğrudan bizi de etkiliyor. Biz bu sorunlarla çok karşılaşıyoruz ve üzülüyoruz. Son olarak da e, ortaklarım Ahmet Fetvacıoğlu ve Mesut Durmuş'a e, teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda çalışan bir ekibimiz var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten gayet uyum içerisinde çalışıyoruz. Bir de T V sekiz Int ailesi olarak size çok teşekkür ediyorum.
Bizler de sizlere teşekkür ederiz. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı başarılarınız daim olsun bu yolda.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere İzmir'de hizmet veren Simetri Söve şirketinden seslendik. Firma ortaklarından biri olan Muhammed Bey'e vermiş olduğu bilgilerden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz.